Evet, değerli izleyiciler, şu anda Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesi Ziraat Odaları Bölüm Başkanı'yla, genç bölüm başkanıyla beraberiz.
Evet.
Kendileri Eskişehir Sivrihisar'daki yapmış olduğumuz arazi üzerindeki badem bahçeleri çalışmalarımızı ziyaret ettiler ve kendi fikirlerini ve projelerini bizimle paylaşıyorlar.
Hı hı.
Kendilerini dinleyelim. Hem kendileri isim olarak bizlere kendisini tanıtsın ve yapmış olduğu işlerden bizlere bahsetsinler. Buyurun.
Ben Oktay Can, Çukurova Üniversitesi'nde Ziraat Fakültesi'nde okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim. Daha doğrusu bu yıl bitiyor. Benim yaptığım işlerin en başında gelen öğrencilerle birlikte çalışıyorum. Öğrencileri örgütleyip işte kendilerine kişisel gelişimlerine katkıda bulunmaya sağlıyorum. Burası çok güzel bir arazi. Öncelikle size teşekkür ediyorum böyle bir güzel projeye bizi dahil ettiğiniz için. Tek diyeceğim buraya gelecek öğrencileri sabırsızlıkla bekliyorum. Yani gerçekten burası ben yurt dışına da çıktım. Yani böyle bir yer görmedim. Gerçekten mükemmel bir yer yani. Çok teşekkür ederim sizlere.
Şu anda aslında projemizin daha ön safhasındayız. Proje nihai hedefine ulaştığında Türkiye'de tüm çiftçilere, tüm arazi sahiplerine ve Türkiye'deki tarımla uğraşan herkese model olacak bir çalışma, yapmış olduğumuz çalışma.
Hı hı.
Aslına bakılırsa bir birlik hareketi yapmış olduğumuz çalışma.
Hı hı.
İnsanlara el ele verdiğinde, ortak hareket ettiğinde ve birbirlerini anladıklarında emin olun çok güzel sinerjiler oluşuyor ve bunda berekete dönüyor.
Hı hı.
Allah'ın da yardımıyla gerçekten çok güzel neticeler alıyoruz.
Kesinlikle. İnşallah.
Onun için öğrenciler bizim canımız, ciğerimiz, gençlerimiz, geleceğimiz.
İnşallah. Evet.
Onun için biz öğrencilerimizi çok seviyoruz ve öğrencilerimize burada imkan, altyapı, eğitim konusunda destek vermek istiyoruz. Onları buradaki çiftliğimize davet ediyoruz.
Hı hı.
Buyursunlar, gelsinler. Hep beraber ne yapabiliriz, ne proje üretebiliriz? Onların genç beyinlerine ve güzel ufuklarına ihtiyacımız var, vizyonlarına ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Onun için biz gençlerle el ele verip ülkemizi hep beraber yapılandırmayı hedefliyoruz.
Hı hı. İnşallah. Ülkemizi bu şekilde kalkındıracağız inşallah.
Vermiş olduğunuz güzel mesajdan dolayı da teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.